Selam arkadaşlar. Bugün annemle birlikte nereye gidiyoruz anne?
Bugün merhaba arkadaşlar. Ahmet'le birlikte yirmi üç Nisan gösterisine gidiyoruz. Hazırlandık. Az sonra çıkıyoruz.
Çıkıyoruz.
Okula gidince devam edelim arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Adlı gösterilerini sunmaları için buraya davet ediyorum.
Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam, böyle mi dursam, aşağıda mı, yukarıda mı, yoksa bir arkadaşımla mı? Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam, böyle mi dursam, aşağıda mı, yukarıda mı, yoksa bir arkadaşımla mı? Müzede heykeller her Gece canlanır, insanlar gelince donatır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma, kalma.
Çok kuvvetli bir alkışınızı bekliyoruz sayın veliler.
Yaptık, eve geldik.
Gösterimizi yaptık. Evimize geldik. Şimdi çok güzel bir gösteri oldu değil mi Ahmet?
Şimdi, şimdi size bir sürprizim var.
Beğendin mi gösterimizi?
Beğendim. Ama anne sana bir şey isteyeceğim.
Balonun da çok güzel.
Ama anne sana bir şey isteyeceğim.
Değil mi?
Evet.
Ahmet e, videomuzda tabii ki Ahmet'in kıyafeti böyle ama küçük küçük ufak detaylarımız da vardı.
Sana, sana bir şey isteyeceğim anne.
Şimdi videoyu izlediniz.
Arkadaşlar benim e, en gerili arabam var. E, ona da video gelsin mi?
Akülü arabamızla mı?
Hayır.
Tekerlekli sandalyemizle.
Tekerlek desenlerimiz var. Anne şimdi getireyim misin bir tane?
Şimdi getiremem Ahmetciğim. E, artık e, onu da diğer videoda gösterelim, tamam mı? Arkadaşlar bize merak ediyorlarsa tekerlekli sandalyemizi yorum ve like yapmayı, beğenmeyi unutmuyoruz. Abone olalım arkadaşlar.
Hoşçakal.
Hoşça kalın.
He.